Hantech H-Pro ve yine hantech H-Fresh serisi ürünlerle ilgili testlerde anlık tüketim, toplam tüketim gibi değerleri kontrol etmek için sonoff prizleri kullanmaya karar verdik. İnceleriz.com sahibi sevgili İlteriş Yılmaz'la yaptığımız görüşmede reqasmart tarafından yollanılan sonoff prizleri burada test etmeye karar verdik. Bu şekilde ben hemen şurada görmüş olduğunuz gibi ürün üzerinden kayıtlarını yapmaya başladım. Hantech H Pro kaydını yaptım. Şimdi de şuradan hantech H-Fresh serisinin kaydını yapmak için hemen cihazı telefonumuza tanıtalım. İşlem tamam. İsim değişikliği yapalım ki ürünler karışmasın. Ve artık hantech H-Fresh ile hantech H Pro modellerinin testleri için sonoff marka akıllı Wi-Fi prizlerimiz kullanıma hazır. Yakın zamanda data loggerlarımız da elime ulaştığında havalarda ilk yağmurlar düşüp soğumaya başlamışken kış testlerimizi de başlatırız. Görüşmek üzere.